Elektrik sorun değil, biz elektriği yanımızda getirdik. Ayda bir yıkanıyorum. Bugün de ay başı, sana ne? Tamam kızma, benim küçük jeneratörüm, tamam. Ne yedin ya? Yuh!
Pisliksin.
Ne oluyor ya?
Bizi kastetmiyor, biz kardeşiz. Böyle şeyler yapmayın. Bunlar yanlış. Mesaj içerikli şey ettim yani.
Yapıştı. Ne haber lan çelimsiz Rambo? Tilki abi. Ben babasıyım lan o bebeğin, babayım lan ben.
Sek sek sekiyordun az önce, bir şey olmaz. İki yumruktan hiçbir şey olmaz, hadi. Sekerek uzaklaş bakalım.
Zart zurt ne lan? Zoruna mıyım oğlum ben, doğru konuş. Ne haber lan tipsiz?
Elektriği kesseydiniz bari ya. O sıkıntı olmazdı. Yalan mı?